Arkadaşlar Osmanlı ile oynuyoruz. 961 puandayız. Eğer ki altın 3'ten altın 2'ye düşersem direkt ırk değiştireceğim. Japonlara geçeceğim. Temin bir maç kaybettim Fransızlara karşı. Acayip üzüldüm o maçı kaybettiğimde. Yani o maçı kazanmış olsaydım eğer şu anda platindim. Bir önceki maç, bir önceki video çok acayip moralim bozuldu. Şu moral bozukluğuyla oynuyorum. Zaten yeniden kaybedersem bugün oynamam herhalde başka. Ama kazanırsam bir maç daha zorlayacağım platine. Ya sınırına kadar gelip de böyle kaybetmek çok aşırı derecede acı veriyor arkadaşlar. Videonun başındayken hatırlatayım, eğer ki bir beğeni yaparsanız çok müteşerrik olur. Müteşerrik mi deniyor lan ama? Ha, mutlu olurum ya. Üf, neyse ya, bu kelimeleri de bulamıyorum, söyleyemiyorum. Acayip temin canım sıkıldı ya. Abi Fransız'a karşı oynuyorduk. Atlılarla bir oradan taciz, bir buradan taciz, bir şuradan taciz, bir buradan taciz. Harbiden kötüydü. Şu anda değil. Şu anda değil. Ve yani ucundan döndük. Şu anda değil. Neyse, kaybettiğimiz puanı geri verecek bir tane zayıf adam var. Ya şunu bana son platinin sınırındayken versen şöyle bir adama. Şöyle bir adam bana platin sınırındayken var. Yeneyim geçeyim platin olayım. Neyse bir tane bonus tanıdı gibi bize. Bizans, bir de Bizans. Abi Bizans'a karşı oynayamıyorum bu arada. Bizans'a karşı bir şey yapamıyorum. Sağlık olsun, yenilelim. Çok kötü bir oyun oynadım az önce ya. Fransız'a öyle kötü kaybettim ki. Ve kazanabilirdim oyunu. Kazanabilirdim oyunu. Taşa gidin bakayım siz. Sen bir tane gel şuraya. Sen şöyle, sen git. Sen git. İş git orada iş kıl. Nasıl canım sıkkın oynuyorum şu anda. Evet. Nereye doğru yaparız binaları? Şu tarafa doğru yapar mıyız? O tarafa doğru yaparsak şunları şuraya alayım.
Buyur. Avva kiterim. Tamam.
Şu an acayip canım sıkkın oynuyorum ya. Bu ne ya? Bu tarafa doğru yapacağız ama. Yani bu tarafa doğru yapacağız. Uf.
Ne al? Buyruk. Beklerim.
Yaparım.
Tamam. Sonra gel buraya. Ya şunu yap. Şu etini bırak, şuraya gel. <clears throat> Burada şey de yapabiliyorduk. Kıyı balıkçılığı falan da yapabiliyorduk bu ortada. Değil mi? Öyle yapıyorduk. Geyik var. Kıyı balıkçılığı var. Şurada da geyik var. Hangi geyiğe gideriz? Şu geyiğe mi gideriz? Şu geyikten şu kıyıya mı gideriz? Bakarız ya. Bir önceki oyundan çok canım sıkkın ya.
Munda.
Turgurdu.
Koyun al.
İler.
Olsun ya. İlk giriş açılışımızı yaptık. Koyunları da topladık. Şu adamın base'ini bir bulalım abi şurada. Yani ona mızrakçıya saldırabiliriz ama onların şeyleri askere dönüşüyor ya. Sanuç altındakiler. Belki mızrakçımızı öldürebilir ama en azından bir taciz yapıp bir rahatsız ederiz adamı. Ufak bir rahatsızlık veririz adama.
Anonum.
Tamam. Birazdan çağ atlayacağız. Çağ binasını bu tarafa kuracağım. Askeri binaları bu tarafa doğru kuracağım. Buralarda evler falan atarız ya. Bir tane işçiyi de oraya gönderirim. Altını buradaymış. F1 buraya gelecek. Buraya gel abi. Tamam. Sen şuraya kadar geldin ya. Şuraları bana aç.
Kiterim.
Şöyle bir aç. Sonra buraya gel. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuraları da aç. Sonra hepsini getir.
Terkin.
Hops, bir dakika fazla. Şimdi şuradan 4 tane alacağız. 6 aldık. Çok önemli değil. Sultan Ticaret Hanı'nı kuruyorum şuraya.
Beklerim.
Bir taneniz buraya gelin. Burada 8 tane var.
Anlaştık.
4 taneniz buraya gelin. Sen de çıkan da bu odunu temizlesem daha önce daha mı iyi olur acaba? Askeri binaları oraya doğru yapacağım için yok. Şu odunu temizleyelim abi. Yakındaki odunu temizleyelim. Ama işçilerle ev yapmam gerekecek.
Binamı görüyor orada ya. Bir dakika, işçilerle ev yapacağım da. Aa, tamam, kaçıyor. Kaçıyor, şey yapmıyor. Sarnıç altında savaşmıyor. Abi siz git, ne yapıyorsunuz orada? Allah kahretmesin. Bunlar şeyci, oduncuydu. Buraya oduncu. Tamam mı? Ev yapmamız gerekiyor. Bence şuralara evleri yapabiliriz ya. Şuralara evleri kurabiliriz. Şuradan da şöyle tarlalık yaparız.
Alkındı.
Tamam abi, siz geri gelin. Tamam. Böyle böyle gideceğiz abi. Şöyle bir tane şöyle yapsın. Oduncuyu yapmıştık zaten. Bir süredir işçi basmıyoruz bence.
Eşitin.
Kamu anıt olun.
Bunların hepsi gelsin.
Avcılık gelici.
Şuraya kıyı balıkçılığına gelin abi. En hızlı toplanan et diyebiliyorum.
Yaptırı başlar.
En hızlı toplanan yiyecek. Kaç tane götürdük? 9 tane yolladık. Buradan bir işçi daha alıyorum. Şuraya veriyorum.
İşe başlarım. Buyruk gelir. Evet.
Tamam.
Yaptırı başlar.
Tüccar baltası yaptık değil mi biz? Tamam. Ormancılığı da yapıyorum abi. İşçiler de çıkıyor. Taşta da 2 kişi var. Gel abi şuradan topla şu taşı ya.
Arayna kılarım. Körürüm, evet. Kürürüm.
Ev lazım oldukça buradan böyle gideceğim evlere. Şuralarda tarlaları başlarız. Biraz sonra. Tamam. Şimdi
İşe hazırım. Otun evgiri. Yaptırı başlar.
önce çıksın. Bunlar burada güzel yiyecek topluyorlar. Bunu da yapacağım. Biraz sonra hava hayvanlarına da göndereceğim çünkü.
Doğruşa hazır.
Şimdi bizim
Nükere.
aslında şuraya şeylere girmemiz gerekiyor da. Şunu biraz daha ileri alabiliyoruz mu acaba ya şu oduncuyu? Çünkü oraya binalara gireceğim.
Edgü
Neyse şöyle yaparız.
Yaptırı başlarım.
Tamam.
Bura varım. Yaptırı başlarım.
Bura varım. İşe başlarım.
Tamam.
İş mi kılacaksın?
A'ya geçmemiz gerekiyor. Gel abi sen de. Tamam, her şey çok güzel.
Toruşa
Kıyı balıklarını güzel topluyorlar burada. Bitirmişler. Oh oh oh, maşallah maşallah. Şuraya da atarız bir tane. Değirmen. Böyle. Oradan da toplar, oradan da toplar. El arabasını yapmamız lazım. 150 altın lazım. 150 altınımız yok. Neden? Çünkü altıncılar düzgün çalışmıyor. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Gel tamam. El arabasını da yapalım. Kıyı balığını güzel topladık biz orada abi. Buraya bir tane daha oduncu istiyorum. Şöyle.
Evet, selam.
Buraya da bir tane oduncu istiyorum.
Yaptırı başlar. Buyruk gelir.
Bunu da şuradan yıkıp oraya bir tane okçu binası kurmak istiyorum.
İş mi kılacak? Otun mu evdirim?
Tamam.
Erinçtim.
Şimdi benim öncüm nerede? Bu adam bakalım neler yapıyor. Bir de şimdi yiyecek lazım. Bu oduncuların hepsini bırakıyorum şuraya. Geliyorum. Tamam. Burada kaç tane oduncu var? 7 tane. Odunla işim bitti. Hemen şuraya bir tane daha değirmen. Tamam. Odunla işim bitti dedik. Ev lazım oldu.
Yaptırı başlarım.
Tamam. Yeni çıkanlar yeni oduna gider ama. Şuraya oduna giderler. Tamam. Yani bitti dediysek de bu kadar bitti yani. Bu adamın içine bir bakalım neleri var. Oh, oh, okçuları var. 5 tane okçusu var. Tamam. Tamam. 5 tane okçusu var. O zaman bizim sipahileri hemen çıkartıyor olmamız lazım. Tamam. Bunlar da çok güzel balık topluyorlar. Bunlar biraz sonra burada balığı bitirecekler. Bizim ana binanın orada da işçilere ihtiyacımız var. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz altına da adam göndermemiz lazım. Neden yanmadınız ya? Bırak yiyeceği falan, gel altına. Gel altına. Bunlar bunu burada bitiriyorlar. Buraya da bir tane atalım.
Başlarım.
Tamam, kıyı balığımız bitti. İki geyik yerini alıyorum. El arabamız da var, tamam. Altın lazım. Adam kale çağına ulaştı. Oo, Relik Savaşı başlıyor. Relik Savaşı'na girmemiz gerekiyor. Bize şu anda altın lazım. Sadece altın lazım. Hızlıca altına ihtiyacımız var. Adam kale çağına geçti. Altın aldığımız gibi biz de çağ atlayacağız. Taşa ihtiyacımız olmayacak başka.
Bak bolarım. Otun mu evdirin?
Altın geldi. Şimdi yiyecek lazım.
Kamu anut olun.
Buraya gelin bakayım.
Yoruluk geç.
Tophaneyi, amireyi yapın şuraya.
İşe başla.
Sonra tekrar buraya oduna.
Buyruk
Bırakın abi. Tophaneyi, amire yapın. Sonra tekrar altına.
Eşitin.
Şöyle. Şöyle. Tamam. Yiyeceğimiz var.
Küdezgil kalın. Tepreşin
Şimdi Relik Savaşı'nı çok güzel kazanmamız lazım. Ama odunumuz yok şu anda. Odunsuzluktan patlayacağız. Hemen odun geldiği gibi Relik Savaşı'na gireceğiz. Şu an reliklere hala ellemedi bu adam.
Eşitin.
Biz şuraya gidebiliriz önce orduyla. Şu ikisini alabiliriz.
Asakir. Asakir.
Tamam. Hemen bize odun lazım. Neden bu kadar arkaya gidiyor? Şuradakini almıyor, buraya yakın, hemen şundan toplasa.
Sipahi evhamiri muntizam.
Bana bir emir eyle. Aleyhle. Emrin üzere harekete intikal eylerim.
Hadi abi, odunlar gelsin, odunlar gelsin çabuk.
İcraat vakti.
100 odun.
Bu sipahi emri.
200 odun, 200 odun, 200 odun, 200 odun.
Emir eyledigin vari odun toplarım. Ol istikamette yola revan ol.
Tamam.
Onu senin için inşa eyleyeceğim.
Askeri binalarda odun lazım şimdi.
Tamam. Ne icra eylenmesi lazım?
Buraya da girmemiz gerekiyor biraz sonra. Hadi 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 hadi. Abi odunsuzluktan bir şey yapamıyoruz biliyor musunuz?
Onu hem
Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Yiyecek ve altın istiyor ya.
ala inşa olun.
Tamam. Neden ben işçi basmıyorum ya bir saattir? İşçileri unuttuk. Adama oyunu hediye edeceğiz neredeyse.
Dükkan hazır vaziyette intizar eyler.
İcra olunacak bir iş ver. Nere azimet eyleyim?
Pekala. Ne icra eylenmesi lazım? İcraat vakti. Onu hemen inşa eyleyeceğim.
Tamam. Geliyor okçularla. 10 tane spy'ımız var ama.
Nedir?
Nadir. Nere azimet eyleyim? Onu senin için inşa eyleyeceğim.
Pek âlâ vazife eyledin. Dükkan hazır
Cümleten istima.
Ateş eylerler. Emrin olur. Hareket eyleyin. Azimet eylememiz lüzum.
İcra eyledim.
İtaat et. Emrin nedir?
Gel buraya. Bunları göndermemişiz.
İş eylemeye hazır.
Tabii alacağım şimdi ya. Şimdi alacağım ya.
Emrin olur. Emrin nedir?
Şimdi şunu alalım.
Çigune emir eylersen.
Buraya. Bu adam okçular nerede? Okçular nerede? Arkadan geliyor. Gel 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 gel.
Mahsulatı toplarım.
Oha şuraya bak.
Arzun nedir?
Abi. Okçulara bak.
Evamir vürud eylemek üzeredir beyler.
Cümleniz dakik olsun. Emir eylersin.
Harbeciler mekanınızı terk eylemeyin.
Hareket emri için hazır. Silah muhasara hazır. İcra eyle. Hal oldu bile hareket emri evamir.
Götüremedik. Abi bu oyunu kaybetmeyeyim ya. Abi oyunu kaybettim ya. Görüyor musunuz? Oyunu kaybettim. Şu oyunu kaybettim ya. Şu oyunu yani daha yeni başlayan adama karşı oyunu kaybettim. Abi. Şuraya gel. Ölme sen ölme ya. Yeni başlayan adama karşı kaybettim ya. Şu Bizans'a karşı zaten hep kaybediyorum. Tamam bitti abi. Game over. Abi ağlayacağım şimdi ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi yani?
Vazife başına. Azimet ileri. Sipahi cenk eyleyecek.
Nere azimet eyleyim?
Konuşmuyorum ya.
Emir vaktidir. Azimet eyleriz bize.
Sipahiler hizaya gözünüz açık olsun. İleri. Haydi azimet eyleyelim. Sipahiler
Bir azimet eyleyin.
Meşi askeri.
Konuşmayacağım. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Osmanlı ile işim bitti. Japonuz bundan sonra. Yani altın 2'ye düşersem Japon'a geçerim diyordum ama şu dakika artık bitti. 938 puandayız arkadaşlar. Altın 300. Evet, ama artık yeni ırkımız Japon. Kanaldan bir tane yorum okuyacağım. Taylan Demir demiş ki kanka 2 2 3 3 oynasan kanka vallahi seni izlerken keyif alıyorum ama hep Osmanlı oynuyorsun. İngiltere oynasan kanka beni kırma. İngiltere ile o kadar iyi değilim. Tam sana şu anda bu yorumu yazarken Osmanlı'yı terk ettim. Sezon sonuna kadar Japon oynayacağım. The Xtreme demiş ki Kutsal Roma İmparatorluğu oyuncuları bir altın toplayıp Landsknecht'e yapsa senin ordun kalmaz ama neden yapmıyor anlamıyorum. Bence o da benim kadar az biliyor. Bence o da benim gibi oyunu az biliyor abi. The Xtreme abi senin adın nasıl okunuyor onu bana pronounce'ını yazsana bir şeye. Hafif okçuyla vur kaçlı Landsknecht'ler çabuk ölüyor. Aynen aynen, bir de öyle bir şey var. Doğru diyor. Murat Kuz demiş ki Osmanlı ve Roma Tepe'yi geri almak için işçileri feda etmiştim şu oyun. Güzel oyun, tepedeki savaş keyifliydi. Ben de Keyif aldım. Abi Osmanlı ile işimiz bitti. Japon'a geçiyoruz. Var mı beklenen yorum yok. Bugün artık oynamayacağım. 15 Mart bugün. Cumartesi. Pazar günü oynayamayacağım. Pazartesi akşam oynayacağım artık Japon'la. Bizim kanalda ne kadar içeriğimiz var şu anda? 19 Mart'ınkiler yüklü. Bugün 2 oyun oynadım. Hadi 20 Mart'ınkine kadar diyelim. Yani 20 oyun falan oynayacağım Japon'la ay sonuna kadar. Ay sonunda zaten sezon değişiyor. 31'inde sezon bitiyor. 20 oyunda, 19-20 oyunda Japon'la bakalım şey yapabilecek miyiz? Platin olabilecek miyiz? Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum.